Günaydın arkadaşlar. Bugün yine marketteyiz. Kedimiz Osman'la biraz oynayacağız. Ve size bunları aktaracağız. Bakalım nasıl oynayacak. Benden saklanıyor şu an. Osman. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Hoppa. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Osman çok fena. Çok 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 yaramaz bu. Çok.
Tam dışarıdayız zaten. Aslı. Aslı. Aha,
Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis.
Alo kardeş, konuşturmaz ki. Ben anlayacağım kardeşim, geleceğim. Nasıl geleceğim? Nasıl geleceğim? Nasıl geleceğim?
Böyle yapmayı çok seviyor bu. Bakın neler yapıyor, görüyorsunuz. Bir tane de bunun karpuzlu topu var. Onunla da çok oynuyor.